Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli talebelerimiz, yeni şemalar ile bina 36. dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Direkt olarak ibaremize geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir önceki ders akabinde ne yapmıştık? 35 babı bitirmiştik arkadaşlar. Şimdi ise ne göreceğiz? Diyeceğiz ki bu 35 babın içinde bulunduğu bir nokta, bir durum vardır arkadaşlar. Bu duruma diyeceğiz ki aksamı semaniye demiş olduğumuz 8 kısmı söyleyeceğiz arkadaşlar. 8 kısım. Bu 8 kısım çok önemli bir detaya sahiptir arkadaşlar. Aslında bilmiş olduğumuz kısımlar vardır. Bu da içinde barındırıyor. Bunun ne olduğunu öğreneceğiz arkadaşlar. Tabii ki bunlar bize neyin nasıl olduğunu söyleyecek. Peki bunlar bize ne katacak arkadaşlar? Bunlar bize, yani aslında aksamı semaniye ve aksamı sebah, bu ikisi için söylüyorum arkadaşlar. Bunlar bize ilallerin nasıl yapıldığını, nasıl yapılmadığını, nerede yapılır, nerede yapılmaz bunları tarif edecek. İlk başta kısım kısım konular veriyor arkadaşlar. Şimdi ilk başta direkt olarak başlayalım arkadaşlar. Evvela size ibaresini vereceğim. İbaredeyken anlatım yapacağım. Sonradan arkadaşlar kendim mefhum olarak hazırlamış olduğumuz şemayı size sunacağız. Evet. İ'lem bil. Ennel fi'le muhakkak ki fiil. Evet. El munhasiru. Sıkıştırılmış fiil demektir arkadaşlar. Yani aslında sıkıştırılmış fiiller. Bil diyor arkadaşlar bunun ne olduğunu. Evet. Sümme sonra i'lem bil. Ennel fi'le muhakkak ki fiil nedir? Munhasiru. Sıkıştırılmıştır. Evet. Nerede? Fi hâzihil ebvâbi. Bu bablara sıkıştırılmış olan fiilleri ne olduğunu bil. Evet arkadaşlar. 8 kısma ayrılacak demiştik. Şimdi tek tek gireceğiz arkadaşlar. Lakin girmeden önce iki şeyi bilmemiz lazım. Bu şey nedir arkadaşlar? Salim ve gayru salim. Bir insan salimi bilse ve gayru salimin ne olduğunu bilse bunları rahatlıkla çözer arkadaşlar. Evvela salim ve gayru salim anlatayım. Arkadaşlar salim nedir? Asli harflerinde, yani faal fiilinde, aynel fiilinde ve lamel fiilinde illet harfi, yani vav ya elif ve mahmuz yani hemze ve muzaf yani idgam bulunmayandır arkadaşlar.
Biz bunlara ne diyoruz? Salim diyoruz. Peki gayru salim nedir arkadaşlar? Bunun tam tersi, yani asli harflerinde, yani faal fiilinde, aynel fiilinde ve lamel fiilinde illet harfi, yani vav ya elif ve mahmus yani hemze ve muzaf yani idgam şedde bulunandır arkadaşlar. Salimde bulunmayan bunda bulunandır arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Salimi ve gayrı salimi aktardık size. Şimdi neye geldik arkadaşlar? Tamam, bu kadar mı? Bir açıdan bu kadar. Şimdi ise arkadaşlar bunları sistematik yerlere oturtacağız. Bu. Biz demiştik ki 35 bab biz ne yapmıştık arkadaşlar? İki kısma ayırmıştık. Ne demiştik? Sülasi demiştik ve rubai demiştik değil mi? Sülasiler 18'di, rubailer 17'ydi. Sonra sülasiyi ne yapmıştık? 2'ye ayırmıştık değil mi? Sülasi mücerret ve sülasi mücerret ve sülasi mezit diye ikiye ayırmıştık. Sülasi mücerret 6 baptı. Sülasi mezit de kendi içinde tekrar 3'e ayırmıştık. Ama toplamda 12 tane değil mi arkadaşlar? Rubailere geçince ne yapmıştık? Demiştik ki yine aynı şekilde rubailer 17 deyip 2'ye ayırmıştık. Rubai mücerret ve rubai mezit. Rubai mücerret demiş olduğumuz, hatta hatırlayabilirsiniz 1 artı 6 demiştim arkadaşlar. Rubai mezit de iki kısma ayırmıştı arkadaşlar. Hümasi ve südasi diye. Bu şekilde bir ayrım yapmıştık. Tafsilatıyla anlatacağım. Sadece önünüzde bulunsun diye bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar hani bu ayrımları yaptık ya. Bizim için şu 4 ayrım önemli. Sülasi mücerret, sülasi mezit, rubai mücerret, rubai mezit. Tamam, bunlar önemli. Bunların içerisinde bunlar salim midir, gayrı salim midir? Bunu göreceğiz. Kısacası özeti budur arkadaşlar. Yani kendisi içerisinde girmiş olduğu konumlarda bunlar var mıdır yok mudur? Bunu göreceğiz. Biz bunu ne yapacağız? 8 kısma ayıracağız. Diyeceksiniz ki nasıl 8 kısım? Rubai mücerret, rubai mezit, rubai mücerret, sülasi mücerret, sülasi mezit, rubai mücerret, rubai mezit. 4 tane değil mi? Burası salim olacak, bir de gayrı salim olacak. 4 salim, 4 gayrı salim olmak üzere 8 kısma ayıracak. Direkt girelim arkadaşlar. Bu kadar tafsilat yeterli. Evet. İmma gelince sülasi-il mücerredün salim. Sülasi mücerred salime gelince. Evet arkadaşlar burada buna imma gelince zamana verebiliriz. Biz immayı ya için kullanıyoruz. Yani şunu diyeceğiz. Ya sülasi mücerred salim olur. Ya sülasi mücerred gayrı salim olur diyeceğiz. Onun için imma sülasi-il mücerredün salim. Yani sülasi mücerred salim. Evet. Ya sülasi mücerred salim olur. Yani ne demektir arkadaşlar? Bakalım. Şimdi dedik ya sülasi mücerret 6 bapta arkadaşlar. O 6 bab içerisinde, tamam mı? 6 bab içerisinde sülasi mücerred salim olur. Yani o sülasi mücerredin, hani demiştik ya 3 harfli olacak demiştik fiil mazisi. O 3 harfli olanlardan, yani zaitlerden ziyadeden soyulmuş olanlardan faal fiilinde, aynel fiilinde ve lamel fiilinde illet harfi bulunmazsa Ve kendisinde yine faal fiilinde, aynel fiilinde ve lamel fiilinde hemze bulunmazsa ve kendisinde bizim muzaf demiş olduğumuz şedde bulunmazsa, biliyorsunuz şedde nasıldı? Aynel fiilinde ve lamel fiilinde aynı cinsten bir harf olup bunun idgam edilmesiydi değil mi? Bu bulunmazsa arkadaşlar bu salimdir. Ne gibi? Keruma gibi. Bakın kerume. İnceleyelim. Kerume. Faal fiilinde yok değil mi? İllet harfi yok. Aynel fiilinde yok. Lamel fiilinde yok. Bakıyorsunuz hemze yok. Değil mi? Bakıyorsunuz bir şedde yok arkadaşlar. İdgam yok. Bu durumda nedir bu? Sülasi mücerred salimdir. Evet, imma ya da arkadaşlar evet sülasiyün mücerredün gayru salim. Sülasi mücerred gayru salim olur arkadaşlar. Bakalım o zaman ne olacak bu? Sülasi mücerredin ya faal fiilinde ya aynel fiilinde ya lamel fiilinde illet harfinden biri olacak. Ya da arkadaşlar kendisinde hemze bulunacak. Ya da arkadaşlar neydi? Kendisinde şedde yani muzaf bulunacaktı. İdgam. Bakalım ne gibi nahvu? Ve ade. Bakın arkadaşlar ve ade derken ne olmuş? Faal fiiline vav gelmiş. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bu gayru salimdir. Yani sahih değildir, salim değildir. Sağlam değildir mahiyeti çıkabilir. Çünkü diğerleri zaten bu konuda bize baya bir konu detayı verecek zaten. Ne olacak arkadaşlar? Burası ne değildir? Burası salim değildir. Gayru salimdir. Bu şekilde de görebilirdiniz bunu. Veyahut da aynı fiilinde de görebilirdiniz vav'ı ya da ya'yı, illet harfini. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Sadece ne olduğunu bilelim. Evet. İmma ya rubaiyun mücerredun salimun. Rubai mücerred salim olur. Evet. Rubai mücerredleri biliyorsunuz. Anlatmıştık daha önce zaten. Rubai mücerredde arkadaşlar ne demekti? Bütün harflerin aslında olması itibariyle mazisinin 4 harf üzerine olmasıydı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bunun içine rubai mücerredin içine arkadaşlar ne girebilir? Rubai mücerredin yanına yani dehreci mülhaklar da girebilir arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bulunursa biz ne diyeceğiz buna? Eğer bu demiş olduğumuz salimin dışındaysa ne diyeceğiz? Sülasi, rubai mücerrede mülhak olan demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Rubai mücerred salim diyeceğiz. Eğer bunlar yoksa, varsa gayrı salim diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi dehreceyi söylemiştik. Bakalım ne gibi nahvu? Dehrace. Bakıyorsunuz faal fiilinde, aynel fiilinde, lamel fiilinde, birincisinde veya ikincisinde görüyorsunuz bir illet harfi yok, bir muzaf yok. Değil mi arkadaşlar? Bir şedde yok yani. Bir hemze yok. O zaman salimdir burası diyoruz. Evet, devam edelim. Ve imma ya rubaiyun mücerredun gayru salim. Rubai mücerred gayru salim olur arkadaşlar. Evet. Ne gibi nahvu? Vesvese gibi. Bakın arkadaşlar kendisi rubai mücerrettir. Değil mi? Kendisinde bir ziyade yoktur. Kendisinin arkadaşlar vesvese derken görüyorsunuz faal fiilinde ve lamel fiilin yani birinci lamel fiilinde ne var arkadaşlar? Vav var. Bu ya da olabilirdi. Bu elif de olabilirdi.
Değil mi arkadaşlar? Veyahut da hemze de olabilirdi. Tabi bunların durumlarını Aksam-ı Seba'da daha tafsilatlı anlatacağız. Evet. Ya da dediğim gibi hemze de bulunabilirdi, şedde de bulunabilirdi. Bu durumda ne olur? Gayrı salim olur arkadaşlar. Evet. Bir de bir konuya değineyim. O da şudur arkadaşlar. Bu durumlarda sülasi mücerredine bakılır. Evet. Sülasi mücerredine bakılır. Zaten de göreceğiz birazdan da. Sülasi mücerredine bakılır. Lakin sülasi mücerredlerin girmiş olduğu noktanın ismiyle adlandırılır. Şimdi zaten göreceğiz. Ve imma ya sülasiyün mezidun fi salim. Fihi salim. Yani sülasi mezidun fi kendisine ziyade edilen, evet ama salim olanı yani arkadaşlar. Ne gibi nahu? Ekrame gibi. Bakın ekrame. Şimdi biliyorsunuz ki bu yani biz zaten başındaki e biliyorsunuz ziyadedir. Şimdi bizim burada ekrame derken arkadaşlar, ekrame derken sülasi mücerred üzerine bakın mesela, kerume üzerine bakın. Kerame derken hepsi aslından değil mi? Ya ve ayrıyeten arkadaşlar faal fiilinde, aynel fiilinde ve lamel fiilinde vav yok, ya yok, elif yok, illet harfi yok. Ve kendisinde hemze de yok. Diyeceksin ki ya hemze var. Hayır, o aslından değil. Sülasi mücerred düzeyinde bakarız. Yani aslında neydi bu? Kerumeydi değil mi? İfal babına nakledildi. Ekrame oldu. Buradaki e'ye bakılmaz arkadaşlar. Sülasi mücerred üzerine bakılır. Ha, sülasi mücerredin oturtturulmuş olduğu ismiyle isimlendirilir ama. Ne yapıyoruz? Normalde kerume sülasi mücerred. Değil mi? Başta da zaten görmüştük. Biz bunu ifal babına oturtturduğumuz zaman da ne diyoruz arkadaşlar? Sülasi mezidün fih diyoruz. Ha, sülasi mezidün fih salim diyeceğiz. Çünkü kendisinin kök olarak oturtturulmuş olduğu sülasi mücerred kısmına bakacağız. Ama isimlendirilmesini eklenmiş olduğu kısmın ismiyle isimlendireceğiz. Evet, ne gibi nahvu? Ekreme gibi demiştik. Bunu söylemiştik zaten. Burası salim. Ve imma ya sülasiyün mezidün fih gayru salim olursa arkadaşlar. Evet. Sülasi mezidün fih gayru salim ise ne gibi nahvu? Ev'ade gibi. Bakıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi sülasi mezid olduğu için sülasi mücerred üzerine ziyade kılınacak arkadaşlar. Siz bunu hepsi için düşünün arkadaşlar. Yani sülasi mücerred üzerine ziyade kılınanları rubaileri, hümasileri ve südasileri içinde düşünebilirsiniz hepsini. Bakın ev'ade. Bakın ev'ade. Normalde arkadaşlar bakıyorsunuz. Dedim ki ifal babına naklettiğimizden dolayı başındaki e'yi saymayın. Çünkü o babın alameti. Ve ade olarak saydığımızda faal fiilinde ne var? Vav var. Değil mi? Ne yaptı? Kendisinde vav bulunduğunda, illet harfi bulunduğunda arkadaşlar bu aynel fiilinde de bulunabilirdi, lamel fiilinde de bulunabilirdi, yağda olabilirdi, elifte olabilirdi, hemze bulunabilirdi, şedde bulunabilirdi. Bu durumda da yine aynı şekilde gayrı salim olurdu arkadaşlar.
Evet. Ve immaya rubaiyun mezidun fih salim. Rubai mezidun fih salim olursa arkadaşlar. Evet. Şimdi dedik ya rubai mezidun fih salim. Burada ne yapacak? Şimdi rubai mezid üzerinden gidecek. Ne gibi nahvu? Tedahrace. Bakın tedahrace. Hatırlayın tedahrace babı demiştik biz buna. Bakıyorsun arkadaşlar kendisinde yani zaten belirli kısımlar olduğu için buradaki T zaten ziyade olduğunu da biliyoruz arkadaşlar. Dehrace köküne olarak bakacağız yani. Kendisinde bir faal fiilinde, aynel fiilinde, lamel fiilinde, birinci lamel fiili veyahut da ikinci lamel fiilinde bir illet harfi yok. Ve arkadaşlar kendisinde hemze yok. Ve arkadaşlar kendisinde muzaf yok. Şedde yok. O durumda salimdir arkadaşlar. Sonuncusu ise arkadaşlar ve immaya rubaiyun mezidun fih gayru salim olur arkadaşlar. Evet, bu da ne gibi nahvu? Tevesvese. Tevesvese gibi. Dediğim gibi buradaki ta zaten tedahrece olduğu için rubai mezid kısmındadır. Ziyade kılınmıştır üzerine. T'yi çıkardığınızda vesvese değil mi arkadaşlar? Vesvesesinin kendisinde ne var? Faal fiilinde ve birinci lamel fiilinde vav var. O zaman ne olmuştur burası? Kendisi arkadaşlar gayru salim olmuştur. Çünkü ama nasıl isimlendireceğiz? Bu giren kısmıyla, ziyade olan kısmıyla, giren kısmıyla isimlendireceğiz. Yani rubai mezidun fih gayru salim diye isimlendireceğiz. Çünkü kendisinde faal fiilinde ve lamel, birinci lamel fiilinde vav var. Bu ya da olabilirdi. İşte değişik kısımlarda da bulunabilirdi. Faal fiilinde, aynel fiilinde ve lamel fiilinde bulunabilirdi. İleride lefifi göreceğiz arkadaşlar. Bu kısımda da bulunabilirdi. Burada zaten aslında lefiftir arkadaşlar. İki tane bulunduğundan dolayı. Bu şekilde olabilirdi. Muzaf bulunabilirdi. Hemze bulunabilirdi. Bunlar da bulunduğunda yine gayrı salim diyecektik arkadaşlar. Bu şekilde anlatımını yaptım. Basittir aslında konu. Biraz daha tafsilatına indim. Şimdi şemada daha da tafsilatına ineceğim arkadaşlar. Şimdi direkt olarak şemamıza girelim. Evet arkadaşlar. Evvela mefhumumuz. Şimdi demiştik ki aksamı semaniyeyi bilmemiz için, yani bu 8 kısmı bilmemiz için evvela iki şey çok gereklidir. Bir salim ve gayrı salim. Salim nedir arkadaşlar? Asli harflerinde, yani asli harfleri deyince aklımıza ne gelecek? Faal fiili, aynel fiili ve lamel fiili. Bunlar da vav, ya, elif. Bunlar illet harfidir. Yani illet harfi. Bunlar varsa ve mahmuz varsa faal fiilinde, aynel fiilinde ve lamel fiilinde. Evet. Ya da muzaf, idgam bizim şedde demiş olduğumuz. Eğer bunlar işte bunlar yoksa, bulunmayansa salimdir. Bulunuyorsa arkadaşlar nedir bu? Gayru salimdir. Bakın bulunmuyorsa salimdir. Altını çizdim. Gayru salim bir daha açıklayalım. Aslı harflerinde, faal fiilinde ve aynel fiilinde ve lamel fiilinde vav, ya, elif yani illet harfi, mahmuz, hemze, muzaf, idgam yani bulunandır. Gayru salimde bulunuyor, salimde bulunmuyor. Zaten misalini gayru salim üzerinde verdim. Bulunandan misal verdim. Bulunmayanın zaten salim olduğunu anlarsınız diye. Şimdi arkadaşlar Misallerimize girelim. Evvela illet harfi olana geldik. Tamam mı? Evet arkadaşlar, baştakine bakıyoruz. Veceli'ye bakıyoruz. Faal fiilinde illet harfi olan. Biz bunu arkadaşlar misal diye isimlendireceğiz. Aksamı sebada. Göreceksiniz zaten. Bakın vecele. Vecele. Faal fiilinde illet harfinden vav var. O zaman bu nedir? Gayrı salim. Evet. Kavele. Bu durumlarda idgam oluyor aslında ama ben sadece görün bilin diye idgam halini sundum. Kalp, estağfurullah. Kalp oluyor. İlal oluyor yani. Ben size kalpsiz ilal halini sundum. Evet. Kavele. Arkadaşlar bakıyorsunuz. Vav var orada değil mi? Ha. Kendisinin aynel fiilinde vav bulunduğundan dolayı biz buna ecvef diye isimlendireceğiz. Aksamı sebada. Burası nedir? Gayru salimdir arkadaşlar. Evet. Rameye. Burada arkadaşlar lamer fiilinde illet harfi bulunduğundan biz buna nakıs diye isimlendireceğiz. Bu durumda arkadaşlar ne olmuştur? Kendisi gayru salim olmuştur. Bunların faal fiilinde ve lamer fiilinde ikisinde de illet harfi olabilir. Aynel fiilinde ve lamer fiilinde ikisinde de ne olabilir arkadaşlar? İllet harfi olabilir. Bunların da ismini lefif diye değiştireceğiz. Faal fiilinde ve lamer fiilinde ise lefi mefruk. Aynel fiilinde ve lamer fiilinde ise lefi makrun diyeceğiz. Zaten tafsilatıyla göreceğiz. Ön bilgi veriyorum. Evet arkadaşlar. Muzaf hemze bulunana. Ehaze dediğinde arkadaşlar eğer mahmuz yani hemze <clears throat> arkadaşlar burası yanlış yazılmış. Şurası mahmuz olacak. Hani diyor ya muzaf diyor hemze bulunana. Mahmuz. Hemze bulunan olacak arkadaşlar. Mahmuz. Evet. Ehaze. Arkadaşlar bakın. Ehaze. Buradaki ehaze dediğinizde arkadaşlar başındaki e nedir? Hemzedir. Faal fiilinde bulunduğu için biz buna mahmuzel fa deriz. Tamam mı? Nedir? Gayrı salimdir. Evet. Be'eke. Be'eke arkadaşlar. Burada bakıldığında aynı fiilinde hemze bulunduğundan dolayı gayrı salimdir arkadaşlar. Biz buna mahmuzel ayn deriz. Evet. Aksam-ı sebada göreceğiz. Evet. Fene'e arkadaşlar lamel fiilinde hemze bulunduğu için biz kendisine aksamı sebada ne diyeceğiz arkadaşlar? Mahmuzel lam diyeceğiz. Yine gayrı salimdir. Muzaf kısmına bakalım. İdgam olan arkadaşlar. Bu da medde. Aslında neydi? Meddede idi. Bunu yine ileride göreceğiz. Aksam-ı seba kısmında. Evet. Medde derken arkadaşlar aynı el fiilinde ve lam el fiilinde aynı cinsten bir harf varsa bunlar idgam edilir. Birbirine girdirilir. Girift olur. Ne olur? Medde olur arkadaşlar. Bu da bunlar eğer bulunuyor, saymış olduklarım bulunuyorsa arkadaşlar bu gayrı salimdir. Bulunmuyorsa salimdir. Tamam arkadaşlar. Şimdi şemamıza girelim.
Evet. Aksamı Semaniye şeması arkadaşlar. Şema olarak sunduk. Şimdi arkadaşlar bana odaklanın burada. Şimdi evvela dedim ya biz ne yapmıştık? 35 babı ikiye ayırdık. Değil mi? Sülasiler dedik 18. Rubailer dedik 17 idi arkadaşlar. Sonra sülasileri ikiye ayırdık. Sülasi mücerret dedik 6 bab. Değil mi? Sülasi mezit dedik 12 babtı. Bunu da kendisi içerisinde 3'e ayırdık. Rubailer dedik 3 tane. Hümasiler dedik 5 tane. Südasiler dedik 4 tane. Sonra rubaileri ikiye ayırdık değil mi? 17 tane demiştik. Rubai mücerret dedik 1 artı 6. Yani buradaki dehrece ve dehrece mülhak olanları sayıyor. Rubai mezide geldik. Buna dedik ki 3 artı 7. Niye 3 artı 7 diyoruz? Mülhakı da içine katıyoruz bunun arkadaşlar. Normalde bir tane hümasi var. İki tane südasi var. Bir de bunlara katılanlar var. Sonra hümasiye dedik ki 1 artı 5. Yani tedahrece ve buna mülhak olan 5 var. Südasilere geldiğimizde ise bu neydi arkadaşlar? İhranceme ve if'illal babıydı. Bir de arkadaşlar bu iki tanesiydi. Bir de ihrancemeye biliyorsunuz, görüyorsunuz altta artı iki tane mülhak vardı. Bu ayrımı yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ise aslında salimi ve gayrı salimi bunun parçalarına ayırdığımızdaki şema ortaya çıkıyor. Bakalım. Dedik ya sülasi mesela hatırlayın. Neydi birincisi? Sülasi mücerret salim. İkincisi sülasi mücerret gayrı salimdi. Şimdi sülasi mücerretteki 6 babın altına koydum onu. Bakın salim olan kerumeydi. Bakın kerume. Kendisinde komple daha tafsilatla anlatmayacağım. Kerume derken görüyorsunuz kendisinde illet harfi yok. Değil mi? Mahmuz, hemze yok. Ve ne yok arkadaşlar? Bizim muzaf demiş olduğumuz. Ne yok? Şedde yok. İdgam yok yani. Bakın bu durumda bu ne oldu? Salimi kerume. Gayru salimi ve'ade. Çünkü faal fiilinde vav var. Tamam mı? Sülasi mücerret kısmında böyle bulunuyorsa, bu demiş olduğumuz kısım oluyorsa, eğer kendisinde demiş olduğumuz gibi salim olan, yani kendisinde dedim ya arkadaşlar faal fiilinde, aynı fiilde ve lamel fiilinde, yani illet harfi, hemze ve kendisinde şedde yani muzaf yani idgam bulunmuyorsa salim, bulunuyorsa gayrı salimdir arkadaşlar. Bunu sülasi mücerret için söyledik. Şimdi sülasi mezidi hepsini kapsıyor. Yani rubaileri, hümasileri ve südasileri kapsayan kısma geçtik. Burasına dedik ki eğer bu sülasi mezid yani sülasi mücerret üzerine ya bir harf ziyade edilsin, iki harf ziyade edilsin, üç harf ziyade edilsin fark etmez dedik. Bu kısımda herhangi bir şekilde kendisine ziyade edilerek dahil olan kısım sülasi mücerret kısmına bakarız. Eğer kendisinde dedik ya arkadaşlar faal fiilinde, aynı fiilde ve lamet fiilinde illet harfi ve hemze ve kendisinde idgam yani muzaf yani şedde bulunmuyorsa salim, bulunuyorsa gayrı salim. Dediğim gibi tekrar tekrarlıyorum.
Bizim buradaki babların ziyadesi sayılmıyor. Bakın ekrame derken bu başındaki e, siz buna mahmuz diyemezsiniz. Buradaki özünden bakacaksınız. Sülasi mücerret kısmından. Ama diyeceksiniz ki ya hocam sülasi mücerrette niye o zaman sülasi mücerret salime sokmuyoruz? Hayır. Çünkü bu kısma girmiş. Artık buranın parçası. Tamam mı? Ekrame derken salim, ev'ade derken gayrı salim. Zaten tafsilatını anlatmıştım. Sadece şamada görmenizi istiyorum. Rubai mücerrede geldik arkadaşlar. Burada demiştim ki 1 artı 6. Yani bizim buradaki dehrece babı ve buna dahil olan o 6 bab, bunlar için söylüyoruz arkadaşlar. Eğer kendilerinde yine özüne baktığımızda demiştim biliyorsunuz. Normalde dehrece demiş olduklarımız arkadaşlar kendisi rubai mücerrettir. Tamam mı? Genellikle bundan misal verilir zaten. 4 babda yani 4 harfi de kendi aslındandır, ziyade yoktur. Mesela dehrece demiş olduğumuzda arkadaşlar bakıyorsun kendisinde hiçbir şekilde illet harfi yok arkadaşlar. Kendisinde hiçbir şekilde ne yok? Hemze yok ve ne yok? Muzaf, şedde yok arkadaşlar. Bu durumda salim salimdir. Gayru salim ise vesvesedir. Burada zaten görüyorsunuz yeşille illet harfini gösterdim. Burası tamam. Burası basit anlaşılır. Ama rubai yani dehreciye, rubai mücerrede şey olanlar, ilhak olanlar yani dehreciye mülhak olanlar arkadaşlar. Burada da aynı demiş olduğumuz sülasi mücerretteki yani sülasi mücerret demiş olduğumuz kural geçerli. Yani sülasi mezitte ne yapıyorduk biz? Yine aynı o babın kendi ziyadesini çıkardığımızda özüne bakıyorduk ya, yine özüne bakacağız. Tamam mı? Aynı sülasi mezitte olduğu gibi bakacağız ama ne diyeceğiz? Rubai mücerrede kılacağız bunu. Yani diyeceğiz ki mesela rubai mücerret, bunu şunu demeyeceksiniz mesela. Dehrece mülhak salim demeyeceksiniz. Rubai mücerret salim diyeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Diğer kısım neydi? Rubai mezitti. Bakın arkadaşlar. Rubai mezidin dedik ki 3 artı 7. Hepsini kapsar. Yani hümasilerini kapsar, südasiyi kapsar, ihrancemiye mülhak olanları kapsar, tedahreciye mülhak olanları kapsar. Hepsini kapsar. Rubai mezid ana kısmını arkadaşlar hepsi için söylüyoruz bunu. Eğer kendisinde, tamam mı, ziyadeleri çıkardığında yani buradaki mezid olan kısımların özelliklerini çıkardıklarında, tamam mı? Bunları çıkardığında kendi özündeki eğer bu mesela tedahrece diyoruz arkadaşlar. Ta'nın biliyoruz ki mezid olduğundan dolayı başına T geliyor. Bunu çıkardığında dehrece de eğer kendi özünde yani faal fiilinde, aynel fiilinde, lamel fiilinde yani birinci lamel fiilinde ve ikinci lamel fiilinde illet harfinden biri yoksa, kendisinde hemze yoksa, tamam mı? Eğer kendisinde şedde, muzaf yani idgam yoksa bu nedir? Salimdir. Eğer varsa gayrı salimdir. Tevesvese gibi. Basittir arkadaşlar. Elimden geldiği kadar şemayla anlatmaya çalıştım. Allah'ın izniyle yine sorunuz olursa yorumun altına yazabilirsiniz. Benim orada bazı linklerim var. Bir an altta biliyorsunuz. Oradan tıklayarak orada soru sormak için kullanabilirsiniz. Bir şekilde bana ulaşırsınız. Bir şekilde Atladığımız noktalar varsa bunu telafi etmeye çalışırız. Bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Bir dahaki dersimiz biraz daha uzun olacak. O aksamı sebah kısmı arkadaşlar. Elimden geldiği kadar burada söyledim zaten bazı kısımlarını. Orada bunları göreceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.